Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Jin'in konuk olduğu YouTube programındaki görüntüler Army'leri kıskançlık krizine sokmuştu. Çünkü programın formatı gereği bir oyun oynanıyordu. Oyunda ise hızlı davranıp rakipten önce ortadaki tuşa basmak gerekiyordu. Kaybeden kişi ise ceza olarak yüksek alkol oranına sahip içki içiyordu. Oyun esnasında birkaç kez butona basarken ikilinin elleri üst üste denk geldi. Ayrıca zaman geçtikçe de alkolün etkisiyle çakır keyif bir hal aldılar. Hatta sonlara doğru sunucu kızımız o kadar çok içki aldı ki ayakta bile zor durabiliyordu. Bu halinden korkan Jin'se ayağa kalkıp üzerine doğru gelince bana yaklaşma şeklinde korktuğunu belli etti. Bugünse bir army ikilimizin el ele denk geldikleri fotoğrafı atıp altına ise çok anlamlı bir şarkının sözlerini ekledi. Şarkının sözlerinde Justin Bieber ellerini tutan ben olmalıydım, seni güldüren ben olmalıydım diyordu. Bu minik sitemli kıskançlık mesajına ise cevap Jin'den gecikmedi. Onun eline vurdum, elini tutmadım yani yazdı. Army'ye yaptığı açıklama sanki sevgilisine açıklama yapar gibiydi. O yüzden bu hareketi Army'lerin çok hoşuna gitti. Sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Programın linkini aşağıya sabitliyorum. Hepsini izleyebilirsiniz. Hepinizi morluyorum. B T S'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.